Cebirsel ifadeler. Şimdi ilk başta cebirsel ifadenin tanımıyla başlıyoruz.
Yani düzenli orduya ne zaman geçilmiş? Gediz muharebelerinden sonra. Niye geçilmiş peki?
Kimyasal tepkimelerde kimyasal değişimler, kimyasal tepkimeler sonucunda oluşacak. Kimyasal değişimlerde yeni bir madde oluşuyor muydu? Tamam. Type tür demek. Tür. Update
Kare eksi sekiz x'te bilinmeyenler neler çocuklar? Bilinmeyenler neler? Neler? Sadece Sadece x. Çünkü neden sadece x çocuklar? Ben x'i bilirsem x kareyi de bulabilirim. Doğru değil mi?